Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere sayı tahmin oyunu yapacağım. Sayıyı 3 tahminde bilemezseniz program kapanacak, tahmin hakkınız kalmadı diyecek. Şimdi ilk önce sayıyı random seçtireceğim için randint kütüphanesinden random'u çağıracağım. From random import randint. Burada şimdi random sayıyı oluşturacağız. Randint. Burada 1 ile 100 arasında bir rastgele sayı oluşturduk. Onu değişkene atadım. 3 kere tahmin hakkımız olacağı için bunu sayaçla yapacağım. Sayaç eşittir 0. Şimdi while yazıyoruz. Sayacımız eşit değil ise 3'e çalışacak. Eğer sayacımız 3 olduğu zaman programımız yani kapanacak. Şimdi burada sayı girişi istiyoruz. Sayı eşittir int input, içeriği yazdık. Input 1 ile 100 arasında bir sayı giriniz. Burada sayacımızı bir arttırıyoruz. Program her çalıştığında, her başa döndüğünde bir arttıracak burada. Şimdi if ile sayımızın rastgele sayıya eşit mi olduğunu kontrol ettireceğiz. Yani rastgele sayı giriyoruz. Rastgele sayıdan büyükse sayıyı düşür diyecek. Girdiğimiz sayı eğer rastgele sayıdan küçükse yükselt diyecek bize. Ama ilk olarak burada if sayacımız eğer eşit eşit 3 ise buraya bize print hakkınız kalmadı nokta Yanlış yere yazdık. Kalmadı. Sonra sayımızın rastgele sayıdan küçük olup olmadığını kontrol ediyoruz burada. Elif sayı eğer rastgele sayıdan küçük ise buraya print daha yüksek bir sayı giriniz. Burada da sayımızın rastgele sayıdan büyük olduğunu kontrol ettireceğiz. Eğer rastgele sayımızdan büyük ise aşağıda print daha düşük bir sayı giriniz. Son olarak da girdiğimiz sayı eğer rastgele sayıya eşit ise oyunu kazandınız, doğru tahmin ettiniz yazdıracağız buraya. Sayı eşit eşit rand, şöyle parantez içine alalım. Print sayıyı doğru tahmin ettiniz. Aşağıda sonra rastgele seçilen sayıyı yazdıracağız. Buraya rand yazıyoruz, rastgele sayımızı. Son olarak da sayıyı kaç tahminde bulduğumuzu yazıyoruz. Tahmin sayınız. Sayacı da buraya yazıyoruz. Burada sayaca +1 ekleyeceğim. Çünkü direkt sayıyı ilk şeyde tekte bilirseniz sayaçta burada tahmin sayınız 0 yazacak. O yüzden 0 yazmaması için buraya 1 ekliyorum. Şimdi programımızı çalıştıralım. F5.
1 ile 100 arasında bir sayı girin diyor. 50 girelim. Daha yüksek bir sayı giriniz diyor. 68 girelim. Yine daha yüksek diyor. 79 gireyim. Ve 3 hakta bilemediğimiz için direkt hakkınız kalmadı. Seçilen sayıyı yine görmek istiyorsanız buraya yine print rastgele seçilen sayıyı yazabiliriz. Hangi sayıyı bulduğumuzu görelim yine. Deneyelim. 25 veya 50'den başlayalım. 50 daha yüksek girin diyor. 67 girelim. Daha yüksek diyor. 95. Hakkımız kalmış. Seçilen sayı da 90'mış. Programımız bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.